Bir gün adam öyle bir şerefsizdi ki adamın kendisi Giresunluydu. Hemen bu hikayeyi hızlıca anlatayım abi, hikaye anlatmadan duramıyorum ya. Ee, adamın kendisi Giresunluydu. dokuz, dokuz değil. altı, yedi, sekizinci sınıflarda bizim matematik dersine girdi. Matematik dersine girdi adam, tamam mı? Matematik dersine girerken başka bir sınıf, mesela yedi C'nin dersine giriyor. Biz yedi A'yız, örnek veriyorum. Biz yedi E'ydik bu arada. yedi E'nin dersi, yedi A'nın dersine giriyor. Sınav yap- yapıyor yedi A'ya. yedi A'nın sınav sorularını getiriyor. Bize veriyor. Cevap anahtarını tahtaya yazıyor. A şıklı şekilde yapıyor cevapları. Cevap anahtarını tahtaya yazıyor. Diyor ki bu kağıtların hepsini okuyun. Puanlarını verin. Yani yedi, yedi A'dan Firuze'nin kağıdı bana denk geldi, örnek veriyorum. Firuze'nin kağıdını okuyorum ben, işte bir A'ymış, iki C'ymiş. Tahtadan hepsini alıyorum. Adam kendi bak beleşçiliğe bak şerefsizin. Ben adamın kitabını okuyorum. Puanını yazıyorum köşeye, öbür kağıda geçiyorum. Onu geçiyorum, onu geçiyorum. Adam da orada oturuyor. Aşkın diye bir kız var. Aşkına şeyi söyletiyor. O Asiye şarkısını. O Asiye şarkısını söyleyene yüz veriyordu matematik sözlüsüne. Yemin ederim ki öyle bir hocaydı. Kız çıkıyordu. O Asiye'yi söylüyordu. Biz orada el alemin soru kağıdını çözüyorduk. <laughs> Giresunlu, uzun boylu, harbiden Laz Ziya'ya benzeyen bir, bir tane adam. Kız çıkıyor, o Yasiye Asiye diyordu. O oradan öyle yapıyor. Biz sınav kağıdı çözüyoruz. Abi bir gün yine aynısını yapıyor. Bir tane çocuk var Hüseyin diye, sınıfın en kısa, yani en kısa dediğim Hakan Hepcan'dan bile kısa. <laughs> Şu kağıtları verdi. yedi A'nın örnek veriyorum yine kağıdını veriyor. Örnek veriyorum Firuze ile Hüseyin arkadaş. Firuze'nin kağıdı Hüseyin'e denk geliyor. Hüseyin kağıdı bir alıyor Firuze. Yani düşün, diğer sınıftan Veli'nin kağıdı bana denk geliyor. Şimdi bu da tükenmez kalem yerine kurşun kalemle işaretlendiği için Hüseyin böyle hocayı kestikçe mesela bir A'ya Firuze C yazmış. C'yi siliyor A yapıyor. Siliyor A yapıyor. Firuze'ye doksan aldırıyor Hüseyin. yirmi sorunun yirmincisine geliyor geri zekalı Hüseyin. Sınıfın yarısı geri zekalı olduğu için yaptığı harekete bak. Bütün hepsini düzeltiyor. Hoca bir bakıyor sürekli bir silgi sesi geliyor. Bir türkü sesi var, bir silgi sesi. Tık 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 böyle birisi bir şey siliyor. Hoca bunun arkadan yaklaşıyor. Kurnaz kurnaz, aşırı kurnaz da hoca. Laz Ziya gibi de harbiden. Yaklaşıyor, bir bakıyor ki Hüseyin böyle hocayı arıyor, siliyor. Hoca ensesinde bunun arkadan tabii. Ben de Hüseyin'in arka tarafındayım. Hocadan köpek gibi korkuyoruz. Rüyalarımıza giriyor. Hüseyin'e seslenme ihtimalimiz yok.
Hoca bunun enseye bir patlattı. Herkes bıraktı kalemi kağıdı. Böyle duruyoruz. altıncı yedinci sınıfta çocuksun. Hoca Hüseyin'i aldı, zaten kısa böyle bir çocuk. Hoca dev gibi, elleri bu kadar. Hüseyin'i bir dövmeye başladı. Bir dövmeye başladı. Tahtaya vuruyor. Tahtaya vuruyor. Yemin ederim Hüseyin'i kaldırıyor. Tahtaya vuruyor, geri yere koyuyor. Tahtaya vuruyor, geri yere kaldırıyor. Ulan dedi. Tahtaya vuruyor çocuğu, geri yerine koyuyor. Bir tane tokat vuruyor, alıyor tahtaya koyuyor, yere vuruyor. Adamın şöyle bir şakası vardı. Ya amına gel de sinirlenme ya. Aklıma geldi, sinirlendim. Adamın en meşhur, meşhur şakası şuydu. Mesela sana bir soru soruyor, soruyu yapamıyorsun. Soruyu beceremiyordum. Mesela bana soruyor. Ben yemin ederim hiç tokat yemedim o adamdan. Rıdvan diye çok yakın bir arkadaşım vardı. Rıdvan'ı kaldırıyor, Rıdvan'a soru soruyor. Rıdvan soruyu bilemiyor. Gel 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 la buraya, gel gel la buraya, gel gel diyor. Rıdvan'ı yanına çağırıyordu. Elleri bu kadardı. Rıdvan'a tokatı bir patlatıyordu. Rıdvan'ın surat kıpkırmızı. Böyle ağlamaklı çocuk böyle yapıyor. altı yaşında çocuk. O adamın tokatını nasıl kaldırsın? Orhan diye bir çocuk vardı. Orhan'ı çağırıyordu. Orhan diyordu. <laughs> Rıdvan'a şey diyordu. Acıdı mı diyordu. A- acıdı mı diyor tabi. Rıdvan diyordu ki evet hocam acıdı diyordu. Dur la, dur la geri alayım diyordu. Bir tane daha patlatıyordu. Şakaya bak. Hani bir tane vurmuş. Çocuğun suratı acımış, diyor ki dur geri alayım diyor, bir tane daha vuruyor. Hani şey şu hani şunu yapacak sözde. <laughs> Dur geri alayım diyor. Nereden öğrendiyse orospu çocuğu, birisi bunu öğretmiş. Adam tokatı patlatıyor, acıdı mı diyor. Geri zekalı tufaya düşüyor, diyor ki acıdı hocam diyor. Dur o zaman geri alayım diyor. Bir tane daha vuruyor buna. Abi öyle bir korkuyorduk ki. Burak Gün bir abonemiz olmuş. Ailemize hoş geldin Burak. Öyle bir korkuyorduk ki bu Hüseyin'i aldı abi, adamdan zaten korkuyoruz. Hüseyin'i eline aldığı anda ben bir titremeye başladım. Ta- tamam. Ben bir titremeye başladım. Yemin ederim gerçek. Allah çarpsın noktası virgülüne gerçek ya. Hüseyin'i aldı. Hüseyin adamın göbek deliğine falan giriyor. Adam dev gibi, elleri bu kadar. Hüseyin'i alıyor, tahtaya vuruyor, yere koyuyor. Tokatı vuruyor, alıyor, tahtaya vuruyor, yere koyuyor. Hüseyin bu ara bunun elinden kaçtı. Çaycı Hüseyin'in aynısı. Allah çarpsın. Heh. Vallahi Çaycı Hüseyin'in aynısı. Şu adam çaycı çocuk Çaycı Hüseyin'in aynısı. Ya Facebook'tan onu bulurum da şimdi Veli oradan çıkar laf yapar ya. <laughs> Abi çocuğun bütün sınav soruları şu kolunda yazılıydı işte, öyle düşünün. O kadar tahtaya vurdu işte bir A, bir C, lacivert tişörtte yemin ederim hepsi çocuğun kolunda yazıyor. Abi vurdu vurdu vurdu, Hüseyin elinden, bunun elinden bir ara kaçtı. Pencereye geldi. Üçüncü kattayız. Okulun üçüncü katındayız. Hüseyin aşağı atlayacak camdan. Ağlıyor hüngür hüngür, aşağı atlayacak bir şeyler yapıyor falan. Hoca hala yakalayıp dövmeye çalışıyor. Gel la buraya, gel la buraya diyor hala.
Hüseyin atlamaya çalışıyor. Hüseyin'i yakaladı, indirdi aşağı, dövmeye devam ediyor. Be orospu çocuğu insafsız. Çocuk aşağı atlayacak. Bırak atlasın o zaman amına koyayım. Çocuğu dövdü, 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 dövdü. Yarım saat falan sürdü bir olay. Ben iki hafta boyunca hiç uyuyamadım. Uyuyorum. Rüyamda birisi Hüseyin'i tutuyor, bana doğru vuruyor. <laughs> Hani duvar yerine ba- bana vuruyor. Ben bu korkuyla nasıl uyuyayım? Hani haftalarca bu yavşağı, gel de söyleme, rüyamda gördüm. Benim rasyonel sayıları bilme ihtimalim var mı? Şimdi bir daha soruyorum size. Yani bu ortamda benim doğal sayıları öğrenmemem çok doğal değil mi? Adamın bir tanesi Oy Asiye'yi söyletiyor. Hüseyin diye çocuğun birini alıyor, duvara vuruyor. Hüseyin camdan aşağı intihar etmeye çalışıyor. Ben rasyonel sayıları öğreneceğim. Ben normal bir insansam öğrenemem zaten. Abi yemin ederim bak ben iki üç hafta boyunca uyuyamadım. Hüseyin'i siz düşünün. Yani Hüseyin'i o kadar duvara vurdu ki bazen böyle omzu falan denk gelmiş. Çocuğun bir iki santim boyu kısaldı. O hale geldi çocuk. <laughs> Ben doğal sayılara nereden gelmiştik? Ne anlatıyordum ben size? <laughs> Geçen gün oynadığımız korku oyunu yerine var ya, bunun videosu olsa vallahi altınıza sıçarsınız. Adamın bir tanesi Hüseyin diye kısa boylu bir çocuğu duvara vuruyor. Karambol yedi. Reis çok seviliyorsun. Umarım bir an önce işi bırakıp buradan devam edersin. Veli dükkanlar kapalı, işler durgun, abonelik at kank demiş. Ya bununla ilgili bir açıklama yapayım mı ben ya? Bu hikaye bittikten sonra bana bu dükkan kapalı inşallah buradan devam edersin var ya, bana onu hatırlatın, bununla ilgili bir şey söyleyeceğim, tamam mı? McFit kapalı açılınca ne olacak? Bana bunu hatırlatın, tamam mı? Ciddi bir şey anlatacaktın reis en son diyor. Harbi ne anlatacaktım ben? Doğal sayılara nereden geldik lan?